Hepinize merhaba. Part 2 çekiyoruz. Hala sansür yapmaya devam ediyoruz. Ya da bitirdin sansürü.
Bitti.
Şimdi gizli bölme yapacağım. Ben de git ev yap.
Şükürler olsun arkadaşlar, evimi yapabiliyorum. Deniz, kahve yapalım mı?
Ne?
Kahve. Niye? Deniz, inme nasıl?
İnme. İki kere gene basıyorum X'e.
Hayır yani.
Bak. Bak.
Hayır hayır şey. Ha tamam. Bak iniyor böyle. Şu tuşla.
Ben şimdi ne yapacağım ki?
O yukarıya evini yap. Yerini yapacaksın işte. Annem uyanmış.
Evet. Bu bizim ikimizin gizli bölmesi.
Arkadaşlar bu arada TikTok kanalımızı da takip etmeyi unutmayın.
Kendim kim göstermiştim. Ama o eski.
Benimkisini de gösterdi ama
Tamam. Benim işte olacak arkadaşlar. Bu bölümde
Biz bunu bir seri haline mi getirelim?
seri olacak bu zaten. Bu seri. Bu bir 25 dakika. Burasını yapacağız şimdi. 3. Da 3 dakika oldu.
Deniz, heh, tamam. Dream on.
Bunları kıracağım ya.
Sing with us, sing with us. Bir dakika, ben bir asansörü test edeceğim.
Ne koyalım? Elmas mı koyayım mı?
Allah bana fark etmez.
Elmas.
Tam Deniz, asansör çalışıyor.
2, 3, 4.
Bak geliyorum. Niye çalışmıyor bu şimdi ya?
Çalışıyor. Çalışıyor. Ben de git evini ev yap. Ne yaptın?
Sing with us, sing with us.
Heh.
Deniz, bu part 1 yüklenmiş olur mu?
Part 1. Bu video bittiğinde. Hayır. Uzun sürecek, 2 saat yüklenecek falan.
Arkadaşlar emeğimize saygı gösterin ya. Göstermiyorsunuz ya.
Gerçekten ya. 2 yıldır, 2 yıl falan video çekiyorum.
Hatta Deniz, arkadaşlar ilk videolarımızı izleyin. Deniz'le birlikte
Brawl Stars oynadık.
ne?
Brawl Stars.
Hayır. Bizim hem Brawl Stars hem de Deniz'le bizim böyle oyunlar falan çekmeden önce bizim Deniz'le bir tane benim evime gidiyorduk. Orada birlikte Deniz'le şey yapıyorduk. Evler yapıyorduk, havuza giriyorduk. O videoları izlemeyeni dövüyorum.
Hayır. Bekle, havuz. Havuza girmedik ki.
Havuz değil de
Ev yaptık. Onu hatırlamıyorum koydum ama koydum.
onu izleyin işte.
Vardır ya. Koymuşumdur onu.
O videoları izleyin ya. Onlar bizim Deniz'le ilk çektiğimiz videolarımız.
İlk çektiğimiz Brawl Stars.
Valla Brawl Stars'ta ben yoktum.
Ne var?
Niye onları koyuyorsun?
Gizli bölme. Gerçek olsun. Ama koruma şeyimiz yok.
Oraya koyulmuyor çünkü onu koydun.
Şimdi evi düzenleyeceğim.
Bana ne ihtiyacım var?
Ya benim de.
Çıkarayım ya. Böyle şey olmaz. Ben kuvars blokları kullanmak istiyorum. Buralara da
<coughs> Arkadaşlar sizin bu arada en çok sevdiğiniz Minecraft'ta
şarjım gitti.
Ha?
Şarjım gitti.
Zor iner. Lan çıkamıyorum. Ha. Deniz arkadaşlar seni görüyor tek. Arkadaşlar şuna bakın bir ya. Ben ne kadar uzatmışım ya. Bak bak hazır çıkınca gözüküyor.
Ben modelimi değiştireceğim.
Ne?
Ben evi çok güzel bir yer yapacağım.
E Deniz yaptın ya.
Baksana. Yer modelimi.
Ha?
Yeri çok güzel yapacağım.
Ya abi PlayStation'dan da oynamak biraz zor ya. Ben en çok klavye ve mouse'a alışıyorum. Çünkü ben bir oyuncuyum. Gerçek bir oyuncu.
Kendin oynayalım söyleyeyim.
Ne?
Kendin oynayalım söyleyeyim.
Hayır.
Bak. Yere bak. Çok güzel değil mi?
Sen benim Minecraft Edition Education'daki bilgisayarımdaki evime bak, sonra kendi evine bak.
Bakayım ama yok ki.
Ne?
Bilgisayar.
<laughs> Arkadaşlar bilgisayarım bozuldu. 7 senelik bilgisayar ya. Artık Yunus sesi çıkarıyor bildiğiniz. Abi bir yanıma dönüyorum, bu ne? Bu senin... Deniz sen böyle şey yapabiliyor musun? Bunları editleyebiliyor musun?
Edit ne?
YouTube'da.
Video edit. Montajlar mı koymak?
Hani böyle altyazı falan koyuyorlar ya.
Koyabiliyorum.
O zaman bu şey senin götüne girsin.
Ne? Hiçbir şey anlamadım.
Arkadaşlar elleyin. Sen oraya ditlersin, tam dıt yaparsın.
Tuvalet yapıyoruz.
Küçük bir eve.
<laughs>
Harbiden oradan bir tuvaletini yapsın. 1,5 yılda düşer.
İstiyorsan montajlayabilirim. Zor ama.
O zaman Deniz bunu montajla. Arkadaşlar bunu duymasın. Bu şey var ya. Şu senin yaptığın gizli bölme. Senin götüne girsin.
Onu koyamam.
Şaka yapıyoruz ama gerçek anlamda demiyoruz ya. <laughs>
Ali Sürmen şarkısını koyabilirim. <laughs> Ali Sürmen. Sürmen.
Sürücü.
Acı yemiyor ki Ali Sürmen. Sürmen. Acıların kralı Alfa.
Ya abi Alfa'nın Alfa ne yapıyor sen biliyor musun? Gerçek acı kullanmıyor. Ketçap.
O Orkun ketçap kullanıyor bilmiyorsan.
Orkun kullanmıyor. Orkun bayağı acı kullanıyor.
O ketçap. Ali Sürmen'i çek.
Lan adamlar ağlıyor. Adamlar ağlıyor.
Ali Sürmen de ağladı. Ne olmuş? Carolina Reaper. Bak. Carolina Reaper. Acılı cips ve sos yedi.
Çocuk Alice Alfa arkadaşlar bilmeyenler bilmiyorsanız şunu söyleyeyim.
Açıyorum lan. Carolina Reaper yedi videosunu açtım. İzleyin.
Nasıl izleyecekler?
Montajlara koyacağım.
E biz nasıl izleyeceğiz? Bak Alfa'nın niye ağlamadığını, niye şey yapmadıklarını o ne?
Ama koymaya çalışacağım. Koymaya çalışacağım.
Bak Alfa
Ya söyleme ya. Zaten en büyük alfadır. Başka kim büyük?
Abi ilaç kullanıyor. Açıkladı hatta bunu.
Ne olmuş? Hastaneye kaldırılmaması için kullanıyor. Herkes kullanıyor. Ali Sürmeyen de kullanıyor.
Ali Sürmen ama kaç kere hastaneye kaldırıldı.
Ne olmuş?
Acı.
O da kaldırıldı.
Alfa.
Evet.
Hadi koy. Koy, izleyeceğim bu videoyu. Koy.
Eski ama eski. Onu zor bulurum. Hadi koyuyorum lan. Koydum. Birinci seri de
Arkadaşlar hepinize bay bay. Ali Sürmen ve Alfa ilgili videoları sonda koyacağım.
Ay ikinci abone olun.
Tamam mı?
Like atın. Hepinize bay bay.
Arkadaşlar abone olun, like atın. Hepinize bay bay.
Carolina Reaper Extreme tanesi 3 milyon Scoville, toplam 12 milyon. Bismillah. No reaction. Oh, Ali Sürmen, Sürmen, sen acıyı yemiyorsun ya Ali Sürmen, Sürmen, herkes biliyor acıların kralı Alfa, Alfa, bir tane Carolina Reaper'ı yedin. Oh, Ali Sürmen, Sürmen, sen acıyı yemiyorsun ya Ali Sürmen, Sürmen, herkes biliyor acıların kralı Alfa, Alfa.
Onurum, annem, babasız yavrum.